Bu videoda Java'da array nedir, neden kullanılır, nasıl kullanılır bunları göreceğiz. Öncelikle array'ler bizim birden fazla datayı bir arada tutabildiğimiz yapılar. Mesela şöyle düşünebilirsiniz. Elinizde 20 tane isim olsa, isim ve soy isim bilgisi olsa, siz bunları program içerisinde kullanmak isterseniz ne yapabilirsiniz? Hemen bir tane ad, soyad 1 diye değişken oluşturursunuz ve hemen içerisine isim ve soy isim yazarsınız. Mesela böyle isim ve soy isimler yazarak gibi böyle isimler yazabilirsiniz. 20 tane farklı değişken oluşturursunuz ve 20 farklı değişken içerisinde de 20 farklı isim, soy isim tutabilirsiniz. Peki bu isim soy isimleri bir arada kullanmak istediğinizde, bu isim soy isimlerden bazı çıkarımlar yapmak istediğinizde ya da herhangi bir noktada kullanmak istediğinizde bunu nasıl yapabilirsiniz? Bu durumda bütün bu değişkenleri çağırarak bu bilgileri kullanabilirsiniz. Mesela bir okul uygulaması yaptığınızı düşünelim. Okulda yüzlerce öğrenci var. Her bir sınıfta da yaklaşık 20 öğrenci olsa, siz bu 20 öğrencinin ismini de program içerisinde böyle değişkenlerde tutmaya kalkarsanız 500 farklı değişken oluşturmanız gerekecek. Ve bu isimlerdeki öğrencilerin hangileri hangi sınıfta bunu bile ayırt etmeniz oldukça zor olacak. Yani 500 tane ad soyad değişkeni var. 500 farklı bu isim listesi içerisindeki hangi öğrenci hangi sınıfta ve hangi grupta bunları ayırt etmeniz, bunlar üzerine çalışmanız oldukça zor olacak. Bu şekilde bir yapı oluşturursanız işin içinden çıkmanız oldukça güç olur. Aklınızda tutması zor olabilir, o karışıklığı engellemeniz zor olabilir. Hatta değişken ismi bulmak bile sizi zorlayabilir. İşte bu tarz problemlerin önüne geçmek için aynı tipteki veriler bir arada tutulur. Mesela A sınıfındaki öğrencilerin isimleri bir arada bir listede tutulur. B sınıfındaki öğrencilerin isimleri ise farklı bir listede tutulur. İşte biz bu listeleme mantığını Java'da array'ler üzerinde görüyoruz. Kaç farklı data tutmak istiyorsanız, düzeltiyorum, kaç tane data tutmak istiyorsanız array'e onu söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki ben 20 tane datayı, 5 tane datayı, 300 tane datayı bir arada tutmak istiyorum. Datalarımda bunlar diyorsunuz. Java sizin için onları bir arada tutuyor ve istediğiniz gibi o listenin içerisinde gezintiye çıkabiliyorsunuz. Birinci eleman, üçüncü eleman, son eleman gibi o liste içerisinde gezintiye de çıkabiliyorsunuz. Bunlar bize programlamanın temelinde çok ciddi avantajlar sağlıyor ki programlamanın temelinde de array dediğimiz yapılar mevcut.
Genel kullanımı şu sol tarafta görüldüğü gibi normal değişken oluşturmanın bir tık ötesinde bir farklılık var. Genel kullanımı şöyle. Öncelikle int sayı eşittir 20 diye bir değişken oluştururken normalde buraya değişken tipini, buraya değişken ismini, buraya da değişkenin değerini yazıyorduk. Array'lerde ise iş biraz farklı. Hemen bir tane de string değişkeni oluşturalım. O da bir örnek olarak dursun. Mesela isim oluşturalım. Şöyle Hamza diyelim. İki tane değişken oluşturduk. Biz eğer integer veri tipinde dataları bir arada tutacağımız array oluşturmak istersek bu durumda int yazdıktan sonra bunun bir array olduğunu Java'ya anlatabilmek için köşeli parantezden yararlanıyoruz. Yani Java'da köşeli parantez ifadesi bir array'i tanımlar. Köşeli parantez yazdıktan sonra normal değişken ismini yazıyoruz. Mesela sayılar. Eşittir dedikten sonra da new kelimesini kullanarak tekrar değişkenimizin tipini yazıyoruz. İlk başta yazdığımızı. Daha sonra da burada köşeli parantez içerisinde kaç tane data tutmak istiyorsak, bir arada tutmak istediğimiz data sayısı kaçsa onu yazıyoruz. Mesela 5 yazdığımız an artık Java bizim için 5 tane datayı bir arada tutabileceğimiz bir tane array oluşturdu. Bu birinci tip kullanım. İkinci tip kullanımsa şöyle. Int köşeli parantez sayılar diyelim. Eşittir dedikten sonra 5 tane data tutmak istiyorsunuz ya. O zaman dataları buraya ekliyorsunuz. Kaç tane data tutmak isterseniz buraya ekliyorsunuz. Java geliyor, bakıyor. Virgül ile ayırdığınız bu süslü parantez içerisindeki datalara bakıyor. Kaç tane data varsa bu array'in uzunluğunu o şekilde kendisi algılıyor ve diyor ki bu array 5 uzunluğunda, çünkü süslü parantez içerisinde 5 tane data var. Yani iki tip kullanım var. İster bu şekilde boş bir tane değişken tanımlayın. Verileri daha sonra ekleyin. Şuraya da yorum olarak yazalım. Verileri daha sonra eklemek isterseniz böyle. Sol tarafta küçültelim. Verileri daha sonra eklemek isterseniz ilk kullanım. Verileri ilk başta değişkeni oluştururken kullanmak isterseniz de ikinci kullanım tercih edilebilir. İkisinden biri tercih edilebilir. Ben şimdilik ikinci yöntemi buradan kaldırıyorum. Sadece ilk yöntemle yola devam edeceğim. Integer veri tipinde bir array oluşturursak bu şekilde. String veri tipinde bir array oluşturmak istersek mesela isimler diyelim. O zaman da sadece string ifadesiyle şuraya da mesela 7 diyelim. 7 tane isim. O zaman da bu şekilde String veri tipinde verileri bir arada tutabiliriz. Ya da mesela float veri tipinde mi data tutmak istiyoruz bir arada? Mesela oranlar diyelim. O zaman da sadece new float dememiz yeterli. Şuraya da mesela 3 diyelim gibi. Genel kullanım bu şekilde. Buraya değişkenimizin tipini yazıyoruz. Buraya değişkenimizin ismini. Şuraya da yine değişkenimizin tipini yazmamız yeterli. Genel kullanım bu şekilde. Daha sonra bu ilk ikinci yolda eğer istersek verileri zaten yazıyorduk. Süslü parantez içerisine yazıyorduk. Veriler bir arada tutuluyordu. Eğer biz ilk yolu tercih edersek verileri bu array içerisine eklemek istersek de kullanım şu şekilde. Şimdilik stringleri de şuradan kaldırıp daha sade bir ortam oluşturalım. Oluşturduğumuz bu array içerisine data eklemek için bu array içerisindeki indeks mantığından haberimiz olması lazım. Öncelikle indeks mantığı nedir onu konuşalım. Biz Java'ya ben 5 tane sayıyı, integer'ı bir arada tutmak istiyorum dediğimizde Java bizim için gidiyor hafızaya ve hemen biz Java'ya 5 birimlik yer tut dedik ya, 5 tane datayı bir arada tutacağım dedik ya. Java hemen hafızada 5 tane yer tutuyor ve bunlar yan yana. Ayrı ayrı yerlerde değil. Yani birini hafızanın farklı bölümünde, diğerini hafızanın farklı bölümünde değil, yan yana gelecek şekilde 5 tane yer tutuyor. 5 birimlik yer tutuyor. Ve bu 5 birimlik yerin içerisine istediğimiz gibi dataları ekliyor. Mesela ikinci yol ile oluşturduğumuzu düşünelim. Java hemen geliyor şuraya 20'yi, 30'u, 40'ı, 50'yi, 60'ı hangi sayılarsa bunları yan yana ekliyor. Yan yana eklediği için de biz kolaylıkla bunlar arasında gezintiye çıkabiliyoruz. Çünkü bunlar yan yanalar ve biz biliyoruz ki 50 40'tan hemen sonra gelecek. Yani bir listeleme mantığı var yan yana geldikleri için. Java hafızada bu verileri yan yana tutar. Peki 100 birimlik yer ayır deseydik ne olurdu? Bu sefer de 100 tane yan yana hücre ayırırdı bize. Ve 100 tane integer'ı da o hücrelerin içine eklerdi. Yani genel kullanım mantığı Java'da bu şekilde. Array'lerde bu şekilde. Böyle olduğu için de gezintiye çıkabiliyoruz dedik. Gezintiye çıkabilirken arada bir fark var. Listeleme Java'da array'lerde sıfırdan başlıyor. Yani Java için 20 sayısı birinci sırada değil. Java için 20 sayısı birinci sırada, 30 sayısı ikinci sırada değil. Java'nın burada bir farklılığı var. Java diyor ki 20 sayısı Birinci sırada değil de sıfırıncı sırada. Buna da sıra demiyor, Java indeks diyor. Sıfırıncı indekste 30 sayısı birinci indekste, 40 sayısı ikinci indekste, 50 üçüncü indekste, 60 ise dördüncü indekste. Yani sıralama mantığını konuşurken Java'da sıfırdan başlayacağız. Sıfırıncı indeks, birinci indeks, ikinci indeks diye. Sıfırıncı indeks dediğimiz şey aslında birinci sıra manasına geliyor. Şurayı düzeltelim. Evet, genel kullanım burada da yine bu şekilde. Böyle olduğu için biz array içerisindeki ilk sayıya erişmek istediğimizde Java'ya diyeceğiz ki sayılar array'inin sıfırıncı indeksindeki data ya da Java'ya diyeceğiz ki sayılar array'inin dördüncü indeksindeki data dediğimizde Java bize 5. sıradaki son datayı getirecek. Array'ler içerisindeki dataları alıp kullanma. O da şu şekilde oluyor. Mesela elimizde sayılar diye bir array var. Sayılar array'inin ilk elemanını alıp kullanmak istediğimizde Java'ya sayılar köşeli parantez 0 diyeceğiz. Bu bize mesela 20 sayısını getirecek. Ya da sayılar 4 diyeceğiz. Bu durumda da bu bize 60 sayısını getirecek. Hemen bunları yazdıralım. Mesela sayılar köşeli parantez 0 deyip programı çalıştırdığımda Java bakın şu an tabi array'in içi boş olduğu için herhangi bir data getirmedi. Şimdilik şöyle ikinci yolu tercih edelim. Çalıştırdığımızda şurada noktalı virgül eksikmiş. Çalıştırdığımızda konsola 20 sayısını yazdı. Çünkü array'imizin 0. indeksindeki yani ilk sırasındaki data 20 idi. Java'da o yüzden konsola 20 yazdı. Diğerlerini de yazdıracak olsak 1, 2, 3, 4 gibi yazdıracak olsak, çalıştırsak hepsini sırayla konsola yazdığını görmüş olduk. 20, 30, 40, 50. Burada da yine genel kullanım bu şekilde. Peki 20, 30, 40, 50 sayılarını yani array'in içerisindeki sayıları alıp konsola yazdırdık. Yani array içerisindeki dataları elde ettik, kullandık. Peki array içerisindeki bir datayı değiştirmek istersek ne yapıyoruz? O zaman da sayılar 0 eşittir mesela 50 diyoruz. Ya da sayılar 1 eşittir 100 diyoruz. Java o indekse gidiyor ve oradaki datayı bizim yeni eklediğimiz datayla değiştiriyor. Mesela Şura şöyle kalsın. Normalde indeks 0'daki sayımız 20 idi. Mesela indeks 0'daki sayıyı değiştirmek istersem geliyorum. Sayılar 0 eşittir mesela 100 dediğim an tekrar çalıştırırsam Java bizim için burada o array'in içerisinde değişiklik yapıyor. Yani Java geliyor. Normalde hafızada 5 birimlik yer tutuyordu Java hemen bizim için. Ve bu 5 birimlik yerin içerisine normal array içerisindeki bu dataları ekliyordu. İlk sıraya 20, ikinci sıraya 30, 40, 50, 60 bu şekilde ekliyordu. Ben sayılar 0 eşittir 100 dediğimde Java geliyor. Bu 0. indekste normalde 20 sayısı yer alırken Java bunu buradan kaldırıyor. Diyor ki artık burada 20 olmayacak. Bu array'in ilk sırasındaki eleman değişti ve bunun yerine 100 sayısını ekliyor. Dolayısıyla array'de bir değişiklik söz konusu oluyor. Array içerisindeki datalarda değişiklik yapmak istersek de indeks bilgisini Java'ya söyleyip yeni datayı eklememiz yeterli. Aslında bütün bu işlemler değişken oluşturmakla ve değişkenin değerini değiştirmekle aynı. Normalde biz bir değişken oluşturduğumuzda, mesela int sayı 20 diye bir değişken oluşturduğumuzda sayının değerini değiştirmek istediğimizde de geliyorduk aşağıya sayı eşittir 50 diyorduk. Artık bu değişkenin değeri 50 oluyordu. Aynı işlemi array'lerde yapmak istediğimizde ise sadece sıra bilgisini de Java'ya söylememiz lazım. Çünkü bu bir liste. Aslında Java'ya şunu söylemiş oluyoruz. Sayılar listesinin 0. indeksine git. Oradaki datanın değerini 100 yap demiş oluyoruz. Ya da eğer array içerisinde bir datayı alıp kullanmak istiyorsak mesela sayılar listesinin içerisine git. Orada 0. indeksteki datayı al bana getir demiş oluyoruz. Normalde bu yaptığımız işlemler normal bir değişken oluşturmakta da aynıydı. Şu örnekle şu örnek arasındaki tek fark köşeli parantez. Yani aslında array'ler normal değişken oluşturmaktan, primitive data type'lar kullanılarak değişken oluşturmaktan çok da farklı değil. Kullanım olarak sadece araya indeks bilgisi giriyor. Java'da şu köşeli parantez yardımıyla bunun bir array olduğunu anlıyor. Yani toparlayacak olursak bir array içerisindeki datayı almak için array'in adını ve daha sonra da indeks bilgisini giriyoruz.
Bir indeks içerisindeki sayıyı, bir sıradaki sayıyı değiştirmek istersek de eşittir operatöründen yararlanarak değişiklik yapıyoruz. Genel kullanım burada da yine değişken oluşturmakla, değişken kullanımıyla aynı. İkinci yolun kullanımı bu şekildeydi. Bir de ilk yolu tercih ederek işlem yapmayı deneyelim ki genelde ilk yol tercih edilir. Bu şekilde bir değişken oluşturduğumda ben konsola gelsem ve sayılar 0'ı yazdırmaya çalışsam, sayılar 1, 2, 3, 4'ü de konsola yine aynı şekilde yazdırmayı deneyeyim. Bakalım konsola ne yazacak? Çalıştırdığımızda konsola 5 tane 0 yazdı. Neden böyle oldu? Hemen onu konuşalım. Şimdi konsola 5 0 yazma sebebi Java'nın aslında bu array içerisindeki dataların, hanelerin boş oluşundan kaynaklı. Java oralara herhangi bir data eklememiş. Biz burada şu bölümde sayılar eşittir new int dediğimizde Java gitmiş hafızaya ve 5 birimlik yer ayırmış. Yani şu an hafızada 5 birimlik yer tutmuş Java bizim için, bu array için. Bu array içerisinde herhangi bir data ekleme söz konusu mu? Şu anda burada görüyoruz ki herhangi bir data eklenmemiş. Normalde ikinci yolda dataları ekliyorduk ama ilk yolda sadece Java'ya demiş oluyoruz ki hafızaya git. Bana 5 birimlik yer tut. Java da burada hafızaya gitmiş ve 5 birimlik yer tutmuş. Peki bu 5 birimlik yerde herhangi bir sayı yoksa neden 0 bilgisi var? Çünkü Java default olarak integer tanımlaması olursa herhangi bir yerde integer'ın default değeri 0 olduğu için Java'da her yere 0 ekliyor. Yani aslında buralara Java 0 sayısını da eklemiş. Eğer biz herhangi bir data eklemezsek Java bu array'in bu 5 hanesine de 0 sayısını ekliyor. Eğer integer'sa, işte float'sa farklı, boolean'sa farklı ya da string ise farklı. Peki biz buraya nasıl data ekleyeceğiz? Aynen az önce öğrendiğimiz yöntemde olduğu gibi geleceğiz ve diyeceğiz ki sayılar array'inin 0. indeksine git ve 20 sayısını ekle. Ya da sayıların birinci indeksine git, oraya da 100 sayısını ekle gibi İstediğimiz indekse istediğimiz değeri ekleyeceğiz. Üçüncü indekse herhangi bir şey eklemeyeyim. Dördüncü indekse de mesela 500 sayısını ekleyeyim. Şimdi programı çalıştırdığımızda sıfırıncı indekse 20 eklemiş, birinci indekse 100, ikinciye 400, üçüncüye ben herhangi bir şey eklemediğim için üçüncü indekse herhangi bir şey eklememiş ve orada da 0 sayısı kalmış. Dördüncü indekste ise 500 sayısı var. Yani Java gitmiş hafızaya. Bu ilk indeksteki sıfırı silmiş, onun yerine 20 eklemiş. İkinci indeksteki sıfırı da silmiş, onun yerine 100 eklemiş. Üçüncü indekse gelmiş. Üçüncü sıraya daha doğrusu ikinci indekse gelmiş. Oraya da 400 sayısını eklemiş. Onu da buradan silmiş. Biz üçüncü indekse yani dördüncü sıraya herhangi bir şey eklemediğimiz için indeksleri de şuraya yazalım. Üçüncü indekse herhangi bir şey eklemediğimiz için oradaki sıfır sayısı yine aynen kalmış. Dördüncü indekse de 500 eklediğimiz için oradaki sıfırı da silmiş ve 500'ü eklemiş. Dolayısıyla istediğimiz gibi indeksler içerisinde indeksler kullanılarak o hücre içerisine yeni data eklemiş oluyoruz. Genel kullanım bu şekilde. Bir tane array oluşturup array'in içerisine kaç tane eleman ekleyeceğimizi Java'ya söylemiş oluyoruz. Daha sonra da istediğimiz gibi data ekleyip eklediğimiz dataları da bu şekilde çağırarak kullanabiliyoruz.